Arkadaşlar merhabalar. Yine bir video ile karşınızdayız. Ondalık kesirlerle ilgili toplama çıkarma işlemleriyle ilgili etkinliklere devam edeceğiz. Evet. Şimdi kısaca hatırlatacak olursak ondalık sayılarda toplama çıkarma işlemleri yaparken virgüller aynı hizada olması gerekiyor. Virgüller alt alta gelecek. Mesela şimdi 3,46 artı 4,7 örneğini alalım. 3,46'yı aynen yazıyorum. Altına 4,7'yi yazacağım. 4 virgül. Virgüller aynı hizada olacak. 4,7. Evet. Olmayan yere basamağın altında mesela 46, %46 burada onda 7, yüzde 2 basamak olması gerekiyor. Buraya ne yapmamız lazım? Boşluğa bir sıfır atmamız gerekiyor. Evet, toplama işlemi istiyor bizden. Toplayalım. 6 ile 0'ı toplarsam 6, 7 ile 4'ü toplarsam 11, virgüle aynı hizada devam ettiriyorum. Sanki virgül yokmuş gibi toplama çıkarma işlemi yapacağım. 4, 3 daha 7, 1 de elde 8, yani 8,16 olur. Evet, ikinci örneğimize devam edelim. 15,48 artı 4,2 artı 0,32. Evet, 15,48'i yazıyoruz. 4,2'yi altına yazıyorum. Önce ikisini toplayıp daha sonra 0,32 ile toplamış olacağım. Olmayan yerlere 0 atıyoruz. Sanki hayali sıfırlar koyuyoruz. Burada hayali sıfırlar var. 8 ile 0'ın toplamı 8, 4, 2 daha 6, virgül aynen yazdım. 5, 4 daha 9. Evet, 1, 19,68 altına 0,32 yazacağım. 0,32 topluyorum. 8, 2 daha 10, 10'un 0 elde var. 1, 6, 3 daha 9, 1 de elde 10'un 0'ı elde var. 1, 9, 1 daha 10, 10'un 0'ı. Evet, 1, 2, yani 20,0. Bu da eşittir ne diyebiliriz? 20 tama eşittir diyebiliriz. Evet, 4,8 artı 5,6 eksi 0,4. Şimdi önce şu ikisinin örneğini yapalım. Şu ikisinin toplamasını yapalım. 4,8 ile 5,6'yı topluyorum. 6, 8 daha 14, 14'ün 4'ü elde var. 1, 4, 5 daha 9, bir de elde 10 diyoruz. 10,4. Eksi 0,4 diyor. Hemen altına 0,4'ü yazıyorum. Çıkarıyorum. 4'ten 4 çıktı. 0. Evet. 0'dan 0 virgül aynı yazdım. 0 eksi 0. Evet. 1 10,0. O da ne eşittir? 10 diyebiliriz. 10 tamam. Evet, 2,876 artı 13,04. Yine aynı. 2,876 13 virgül. Virgüller aynı hizada olması gerekiyor. 13,04 olmayan yere ne yapıyoruz? Hayali 0 olduğunu biliyoruz. Toplama işlemi 6 0 daha 6 7 4 daha 11. Elde var 1 8 1 daha 9 virgül aynı yazdım. 3 2 daha 5. Evet, 1 yazdım. 15,916 diyoruz.
Evet, 3,258 eksi 2,6 yazalım. 3,258 2,6 çıkarma işlemi isteniyor. Olmayan yerlere biz 0 atıyoruz. 8'den 0 çıktı 8, 5'ten 0 çıktı 5, 2'den 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk kaldı. 12'den 6 çıktı 6 virgül burada kaldı 2, 2'den 2 çıkarsa 0, 0,658 diyoruz. Evet, 3,46 artı A eşittir 9,8. Şimdi kafamız karışmaması için bunu doğal sayı olarak düşünelim. Düşünecek olursak 3 artı A eşittir 9 gibi olduğunu düşünürsek A'yı nasıl bulabiliriz sevgili öğrenciler? Direkt buradan 6 cevap ama işlem yaparak bulacak olursak 9'dan 3'ü çıkarırsam 6'yı ne yaparım? 9'dan 3'ü çıkarırsam 6'yı verir. Yani bu A'yı vermiş oluyor. O zaman biz de yapacağımız işlem şu yukarıda 9,8'den yani bundan bunu çıkarmamız gerekiyor. 3,46'yı çıkarırsak sonucu bulmuş oluyoruz. Olmayan yere ne yapıyoruz? 0 atıyoruz. Evet, 10'dan 6 çıkarsa 4 burada kaldı. 7, 7'den 4 çıktı. 3 virgülü aynı attım. Burada kaldı 9, 9'dan 3 çıkarsa 6, 6,34 diyebiliriz. Evet, 2,378 artı B eşittir 10. Yine aynı mantık. Burayı 2 tam gibi düşünelim. Artı B eşittir 10 ise buraya ne yapacağız? 10'dan bunu çıkarmış olacağız. 10 neydi? 10,0 demekti. 2,378 diyoruz. Olmayan yerlere ne yapıyoruz? 0 atıyoruz. Şimdi 0'dan 8 çıkar mı? Hayır. Komşuya gitti. Komşuya derken en başa geldik. Burada buraya buradan bir onluk aldık. Burası 10 oldu. Buraya geçtik. Burada 9, 9, 9, 10 şeklinde direkt yazabiliriz. 10'dan 8 çıkarsa 2, 9'dan 7 çıktı 2. Burada 9'dan 3 çıktı 6 virgül 9'dan 2 çıkarsa 7 şeklinde yazabiliriz. Sağlamasını yapalım. 8 2 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1, 7 2 daha 9, bir de elde 10, 10'un 0'ı 6 3 daha 9, bir de elde 10, 10'un 0'ı elde var 1, 7 2 daha 9, bir de elde 10, 10. 7 2 daha 9, bir de elde 10, 10 yazı işlemimiz doğru o zaman. Evet, 8. örneğe bakıyoruz. C eksi 2,685 eşittir 4,315 örneğimizde. Şimdi C eksi 2 eşittir 4 şeklinde yazacak olursam C'yi nasıl bulabilirim? Direkt burada ne yaparız? Bir şeyden 2 çıkarmış 4 olmuş. O zaman burası nedir? 6 diyebiliriz. Bu 6'yı başka nasıl bulabiliriz? 4 ile 2'nin toplamı 6'yı verir. O zaman biz 4 ile 2'yi topladığımıza göre o zaman 4,315 ile 2,685'i toplamam gerekiyor. 5 5 daha 10, 10'un 0 elde var 1, 8 1 daha 9, 1 de elde var 10'un 0 elde var 1, 6 3 daha 9, 1 de elde var 10'un 0'ı elde var 1, 4 2 daha 6, 1 de elde 7. 7,00 bize neye eşit oluyor? 7'ye eşit oluyor. Evet, 3,42 artı 2 çarpı 1 bölü 10 eksi 3 çarpı 1 bölü 100 şeklinde bir örnek verilmiş. Evet, 3,42'yi yazıyorum. Artı. Şurayı çevirecek olursam burası nedir? Sevgili öğrenciler, 2 bölü 10'dur. Neden? Daha önceden biliyoruz. 2'nin altında 1 var. 2 ile 1'i çarparsam 2, 1 ile 10'u çarparsam 10, 2 bölü 10. 2 bölü 10'u da virgülle yazarsam nasıl yazıyorum? 0,2. Daha önceden biliyorum. Eksi 3 çarpı 1 bölü 100 altına gizli 1 var. Bunu şu şekilde yazayım. 3 ile 1'i çarparsam 3, 1 ile 100'ü çarparsam 100, 3 bölü 100. O da ne yapar? 0,03 şeklinde direkt yazabiliyoruz. O zaman 3,42 ile 0,2'yi topla diyor. Evet, 3,42 ile 0,2'yi topluyorum. 2, 4, 2 daha 6,3, 3,62. 3,62'den de 0,03'ü çıkarmam isteniyor. Evet, 2'den 3 çıkmaz. Komşuya gittim. 12'den 3 çıktı. 12'den 3 çıktı. 9. Evet, burada kaldı 5. 5'ten 0 çıkarsa 5 virgül. Burada kaldı yine 3. 3,59 diye söyleyebiliriz. Evet, 4 çarpı 3 bölü 10. Burayın işlemini yaparsam 12 bölü 10 olur. O da ne yapar? 1,2 yapar. 2 kere 4 8. Bu da 8 bölü 100 yapar. O da ne yapar? Eksi 0,08 yapar. Artı 2,74 diyor. Evet. Önce toplama işlemini yapayım. 1,2 ile 2,74'ü toplayalım. 2,70 altına 1,2 yazdım. Topluyorum. 4, 7, 2 daha 9, virgül 2'de 2, 1 daha 3, 3,94. 3,94'ten de 0,08'i çıkaracağım. 0,08'i çıkarıyorum. Evet, 4'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittik. 14'ten 8 çıktı. 6 kaldı. 9, bir onluk vermiştik. 8, 8 virgül 3, 3,86 diyebiliriz. Evet. 11. soruda 0,4 artı 0,04 artı 0,004 artı 0,556. Evet, bunları alt alta yazalım. 0,4, 0,04, 0,004, 0,0 pardon 556 toplayalım. Şimdi olmayan yerlere sıfırlar atabiliriz. 6 4 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1. 5 4 daha 9, 1 de elde 10, 10'un sıfırı elde var 1. 5 4 daha 9, 1 de elde 10, 10'un sıfırı elde var 1. Evet, burası 1. O zaman hepsi ne yapıyor? 1 tama eşit diyebiliriz.
Evet, 3 eksi 0,3 eksi 0,03 şeklinde verilmiş. Evet, önce parantez içini yapalım. İşlem önceliğimiz parantez içi. Evet, 3,0 demektir. 0,3. Evet, bunu çıkarırsak 7, 2,7. 2,7'den de 0,03'ü çıkarmam gerekiyor. Boşluğa bir 0 atıyorum. Hayali bir 0 olduğunu biliyorum. Evet, 10'dan 3 çıktı. 7 burada kaldı. 6 virgül. Evet, 2,67 diye direkt yazabiliriz. Evet, 2 eksi 0,18 artı 3,2 eksi 2,02. Evet, işlem önceliğimiz parantez içi 2'den yani 2, 2,0 demektir. 0,18 çıkarmamız isteniyor. Buraya bir 0 atıyoruz. 10'dan 8 çıktı. 2 burada kaldı. 9, 9'dan 1 çıktı. 9'dan 1 çıktı. 8 virgül. Buradan bir 10'luk almıştık. Burası da 1,82. İşlem doğru mu kontrol edelim. İşlem sağlaması 8 2 daha 10, 10 0 elde var 1. 8 1 daha 9, 1 elde 10, 10 0'ı elde var 1. 1 0 daha 1 2 yapar. Evet, işlemimiz doğru. 1,82. Şuranın işlemi yapalım. 3,2 ile 2,02'ye çıkarmamız isteniyor. Olmayan yere 0 attım. 10'dan 2 çıktı. 8 burada kaldı. 1, 1'den çık 1 0 çıktı. 1 virgül 3'ten 2 çıkarsa 1 1,18. Evet, toplamamız istenir. 1,82 ile toplayalım. 8 2 daha 10, 10 0 elde var 1. 8 1 daha 9, 1 elde 10, 10 0 elde var 1, 1 1 daha 2, 1 elde 3, 3,00 o da ne demek? 3 tam eder. Evet, 0,84 artı 0,16 eksi 0,245 artı 0,755. O zaman 0,84 ile 0,16'yı toplayalım. 6 4 daha 10, 10 0 elde var 1. 8 1 daha 9, 1 elde 10, 10 0 elde var 1. Evet, burası 1 tam yaptı. Diğer yer yapalım. 0,245 altına 0,755 yazıyorum ve topluyorum. 5 5 daha 10, 10 0 elde var 1. Evet, 5 4 daha 9, 1 de elde 10, 10'un 0 elde var 1. 7 2 daha 9, 1 de elde 10, 10'un 0 elde var 1. Evet, burası da 1 tam yaptı. Evet, 1 eksi 1'den sonuç 0 olur. Evet, 15. sorudayız. A eşittir 3,56, B eşittir 2,47, C eşittir 0,79 şeklinde verilmiş. A eksi B eksi C. A'dan B'yi çıkar diyor. Evet, yapalım. 3,56, 2,47 yazalım. 6'dan 7 çıkmaz. Komşuya gittik. 16'dan 7 çıktı. 6, 3 daha 9 yapar. Burada kaldı 4, 4'ten 4 çıktı. 0 virgül. 3'ten 2 çıktı. 1, 1,09. Evet, 1,09'dan da C'yi çıkar diyor. 0,79'u çıkaralım. Evet, çıkaralım. 9'dan 9 çıktı. 0.
10'dan 7, 10'dan 7 çıktı 3 virgül. Tabii ki buradan bir onluk almıştık. 0'dan 0 çıktı. 0 şeklinde yazabiliriz. 0,30 şeklinde yazıyoruz. Evet, toplama çıkarma işlemi ile ilgili etkinlikleri burada sonlandırmış oluyoruz. Anlamadığınız kısımları yorumlara yazmayı unutmayınız.